İşte Star e, T V'de yerden göğe, yerden göğe, yerden göğe dedik.
Yerden.
Neden bitti o program? Bir kere bir Rasim Ozan'la bir ara bir kapıştınız. E, bu bir...
Evet, Rasim Ozan'la kapışmayan var mı? <laughs> Evet, yani.
Ya orası ayrı. Her yerde tar çok yüksek, günlük yaşantısında da çok yüksek sesle konuşuyor.
Evet. Kapışmaya geliyor zaten.
Rahatsız edici derecede yüksek sesle konuşuyor. Yani doğal hali öyle. Yani rol yapmıyor orada.
Evet.
E, doğal hali de öyle. Çok bağırarak konuşuyor. E, tartışma programları içinde o anlamda iyi ama sizin bu programda böyle bir üçünüzün, Berna için falan böyle bir üçünüzün bir enerjisi mi, elektriği mi tutmadı? Ne oldu? Neden bitti bu program?
Hiçbir şey tutmadı. Zaten o program sayılı bir programdı. Yani yaz Hı. için konmuş bir programdı. Allah'a şükür iki bin otuz yılına kadar devam edecek bir program değildi. <laughs> Onlar beni yerde öyle dermişim. Ee, ve e, hakikaten e, kan tutmadı. Hiç, hiçbir şey tutmadı. Çünkü e, e, partnerli program yapmak zordur. Sen de bilirsin. Anlaşman şart değil. Fakat beraber program yapan insanların terbiye çıtasında bir eşitlik olmalı. O çok önemli. O terbiye çıtası nasıl bir şey? Bu kadın benden büyük. Bu kadın benden daha çok okumuş. Bu kadın bir çocuğu var. İşte bu filan diye bir yola çıkarsın. O çıktığın yol seni bir noktaya getirir. O noktanın adı da terbiyedir. Şimdi o bağırıp çağırma meselesine gelince şu anda televizyonlarda bu bağırıp çağırma biraz iş yapıyor.
Hı hı.
Bir sene iş yapar, iki sene iş yapar ve bağırarak dolaşan televizyon arsızı olmuş insanlar var. Ee, bir ömür boyu devam eder mi? Etmez. Bir ikiyüzlülük var. Kadına şiddetle ilgili değil mi?
Hı hı.
Bir sürü kampanyalar var gazetelerde.
Tabii.
E, Fatma Şahin'in çalışmaları falan var. Şimdi sen her akşam televizyonda gelen konuklarına da bağırıp çağırmak, onun bir adı var ama bu televizyon kanalı ve sen çok prestijli insansın, söylemek istemiyorum. Ama gelen konukları beni nasıl karşıladınız burada? Buraya gelinceye kadar, öyle değil mi? Çok önemli. İnsanın başının tacıdır, evine gelmiş gibi. O konuklara bağırıp çağırıp onların üzerinden para kazanmak namuslu bir şey değil. Vicdanlı bir şey de değil, merhamete sığan bir şey de değil. Dolayısıyla iyi de oldu.
Hı.
Ee, tam da zamanında bitti ve
Sen bir hafta önce ayrıldın hatta değil mi ekipten?
da, biraz daha e, önce ayrıldım.
Hı hı, daha önce.
Zaten konuk, zaten biliyordum e, biteceğini.
Hissettin mi biteceğini? Hı. Hı.
Konuk bulmakta e, zorlandılar. Gelmezler öyle.
Ben de davet edildim açıkça söyleyeyim.
Tabii.
O projede benim de ismim e, geçmiş.
Geç, evet.
Hatta bil, bilmiyorum geldi mi. E, işte kısmet her şey yani.
Aynen öyle, biliyorum, biliyorum.
E, bir insan çekiniyor yani çok tartışma ortamlı programa katılıp katılmamakta.
Evet. E, e, bu şöyle oluyor ama konuğu çağırıp konuğa bağırıp çağırmak. Şimdi sen beni buraya oturtuyorsun, mesela bu masaya yatırıyorsun.
Düşünsene ben.
Öyle de şimdi E, doğru bir şey değil, güzel bir şey değil. Bir de e, kadına şiddet, e, bu e, Habertürk gazetesindeki fotoğraftan sonra insanlar o dilini o bıçak gibi kullanmayacaklar. Dikkatli olacağız. Sonra kadına şiddetle ilgili konuşmalarınızda samimiyet ararım. Samimiyetsizlik olduğumu da söylerim. Bu çok ama çok önemli bir şey. Rasim Ozan Kütahyalı'yı kadına şiddetle ilgili hiçbir projenin hiçbir adımında görmek istemiyorum. Kadınlara bağırarak çağırarak, konuklarına bağırarak çağırarak. Şiddet böyle bir şey zaten. Öyle başlamaz mı? İlk önce bıçakla başlamıyor biliyorsun.
Sözde. Çok teşekkür